Hepiniz F T V ekranlarına ve üçüncü Lig dosyasına hoş geldiniz diyorum. Öncelikle sponsorlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, bizleri yalnız bırakmadıkları ve destek verdikleri için e, Bozatlıoğlu At Çiftliği Kulübü'ne, Çınar Kuyumculuğa, Titiz Garaj Oto Yıkamaya, M B Rentekar'a canı gönülden teşekkürlerimi buradan gönderiyorum. Ve bir haftayı daha geride bıraktık. altıncı haftaya geldik sevgili takipçilerim. üçüncü Lig'de, üçüncü grupta neler yaşandı? beşinci haftada şöyle bir bakıyoruz. Karabük İdman Yurdu kendi evinde Yozgat Belediyespor'a farklı bir şekilde mağlup oldu. altı sıfır ve Ordu derbisinde elli iki Ordu Spor, Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi ile karşı karşıya geldi. Zirvede olan bir e, takım ve iki sıfır kazandı ev sahibi. E, Fatsa Belediye Artvin Hopa'yı üç iki ile geçti. E, Düzce Spor, Çayeli Spor karşısında coştu. dört gol çıktı müsabakada. dördü de ev sahibi takımdan. E, ve Zonguldak Spor Amasya Spor karşılaşmasında kazanan taraf Amasya Spor oldu. Şeytanın bacağını kırdı diyebiliriz. Amasya Spor e, Bulancak Spor zorlu deplasmandan Tokat Belediyespor'la oynadığı maçtan iki sıfır galibiyette geri döndü ve yaklaşık otuz beş yıl sonra bu mutluluğu bir kez daha yaşamış oldu. Neden derseniz çünkü birçok kişi hatırlayacaktır. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancak Spor Tokat'a gitmiş. Tokat'taki çok ama çok önemli karşılaşmada iki iki berabere kalmış. Oradan gülerek dönmüş ve bir üst lige adını yazdırmıştı. E, Tokat şehri ve Tokatlılar bir hayli üzülmüştü. Şimdi aynısı yaşandı sevgili takipçilerim ve Giresunspor yine yara almaya devam ediyor. Kan kaybediyor. E, Sebat Gençlik karşısında da iyi değildi e, ve sahadan iki sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı. İçeride dışarıda e, sevgili takipçilerim e, Giresunspor e, zor maç kazanır e, bu haliyle, bu şekliyle. E, zaten e, şöyle bir baktığımızda puan durumuna, şimdi e, puan durumuna bakacağız. Ardından ise e, yeni haftaya bir e, göz atacağız. E, puan durumunda elli iki Orduspor F K zirvede on üç puanla ve Sebat Gençlik onu takip ediyor. E, zaten sezon başlamadan önce de bu iki takımdan bir tanesi üst lige çıkabilir düşüncesi hasıldı birçok kişide ve Düzce Spor onları zorluyor on bir puanla. Tokat Belediye on puanda kaldı. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancak Spor puanını ona çıkardı. beşinci sırada, altıncı sırada Fatsa Belediye var. Yine aynı puandalar. üç takımın puanı da sevgili takipçilerim on. Ee, Yozgat Belediye ve Karadeniz Ereğli yedi puanda.
E, Zonguldak dört puanda, Giresunspor dört puanda, e, avaraj tabii ki söz konusu. Giresunspor onuncu sırada, Amasyaspor puanı dört yaptı, Çayeli dört yaptı. Ordu bin dokuz yüz altmış yedi şaşırtıyor. üç puanda kaldı. Pazarspor üç puanda, Artvin Hopa iki puanda ve Karabük İdmanyurdu bir puanla son sırada yer alıyor sevgili takipçilerim. Ve e, bu gruptan dört takım, yani e, üçüncü ligde dört grup var. dörder takım küme düşecek. Onu e, belirtelim. Yani zorlu maraton her takımı bekliyor. E, burada şu anda az sırada olan Karabük İdmanyurdu e, ve şöyle bir bakıyoruz. Onun üstündeki takım dokuzuncu sırada veya onuncu sırada Giresunspor. Arada sadece üç puanlık bir fark var. Yani bir iki maça bakıyor bu. Siz bir maçı aldınız mı yukarı çıkıyorsunuz. Bir maçı kaybettiniz mi böylesi bir tabloda aşağı doğru yol alıyorsunuz ki işte tehlikeli bölgeye doğru gidersiniz. Ve gelelim şimdi altıncı haftaya. altıncı haftaya gelmeden önce şöyle bir bakalım sevgili takipçilerim. on, on beş, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört gol atılmış geride bıraktığımız haftada e, ve deplasmandan galibiyetle dönen dört takım. Evet, bir anda işler bakın nasıl değişiyor. Ev sahipleri puan veya puan almak için çıktılar ama deplasman takımları dedi ki dur biz geliyoruz dediler ve kazandılar. Bunlar kimlerdi? bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor, Yozgat Belediyesi, Bozokspor, Sebat Gençlik ve Amasyaspor. Ev sahiplerinde ise şöyle bir bakalım, elli iki Orduspor, Fatsa Belediye, Düzce. Bunlar da kendi evlerinde kazanan takımlar, bir maçta berabere bitti zaten. Pazar Karadeniz Ereğli karşılaşması. Ve şimdi altıncı haftaya yolculuğumuz başlasın. altıncı hafta maçlarını sizlere hemen vermek istiyorum. on bir Ekim'de oynanacak karşılaşma, üç karşılaşma. Artvin Hopa, Pazarspor, Tokat Belediye, Bozok, Fatsa Belediye, Karadeniz Ereğli, Giresunspor. Ve on iki Ekim tarihine götürüyorum sizleri. Amasyaspor kendi evinde Karabük İdmanyurdu ile oynayacak. Sebat Gençlik elli iki Ordu. İşte bu karşılaşma her iki taraf açısından da çok büyük önem arz ediyor. altıncı hafta. Şimdi bu karşılaşmadan galip gelecek, galip çıkacak takım psikolojikman karşı tarafa üstünlük sağlayacak. O açıdan çok önemli bir müsabaka e, taraftarları bekliyor. Dolu tribünler önünde oynanacaktır. Zaten e, Sebat Gençlik e, takımının taraftarları içeride dışarıda yalnız bırakmıyorlar takımlarını. Şampiyonluğa inanmışlar. E, Giresunspor maçında da Kendilerine ayrılan e, yeri doldurdular ve takımlarını doksan dakika boyunca desteklediler. E, bu haftada elli iki Orduspor karşısında aynı şeyi yapacaklardır. Ha bu arada tabii ki Ordu'dan da taraftarlar e, gidecektir böylesi önemli bir karşılaşmaya. Ve bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor e, yine haftanın en önemli karşılaşmalarından bir tanesinde Düzce temsilcisi Düzce Spor'u ağırlayacak. Her iki tarafında hedefi daha da yukarılara çıkabilmek. Çünkü şöyle bir şey var. Bir anda futbolda işler değişebiliyor. Diyorsunuz ki ben ligde tutunmak istiyorum ama aldığınız puan veya puanlar sizi yukarı doğru taşıyor. Ha bana soracak olursanız bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor on beş yıl sonra bu lige döndü. Bu sene, hatta iki sene bu ligde kalıcı olsun. Daha sonraki yıllarda üzerine koyarak gider, şampiyonluğa oynayabilir. Ama şu anda erken gibi gözüküyor. E, fakat e, bir inanmışlık da var. Biz içeride dışarıda kazanmaya devam edeceğiz ve zirveyi zorlayacağız diyorlar. E, tabii ki e, zaman her şeyi gösterecek ve bu karşılaşma on iki Ekim'de saat on dört otuzda Bulancak İlçe Stadyumunda oynanacak. Ve geliyorum şimdi on dört otuzda başlayacak bir başka karşılaşmaya. Çayelispor Kulübü e, Zonguldak Spor'la oynayacak ve e, son karşılaşma, haftanın son karşılaşması e, saat on dokuzda Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Tokat Belediyespor Kulübü ile e, oynanacak ve hafta sona erecek. Buradan F T V aracılığıyla bütün takımlara başarı dileklerimi gönderiyorum. E, centilmenlik, dostluk ön planda olsun. E, bazen kaybederken kazanırsınız. Onu da sakın hem oyuncularımız hem teknik heyetlerimiz unutmasın e, diyorum. Üçüncü lig dosyasına e, katkıda bulunan sponsorlarımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çınar Kuyumculuk, Titiz Garaj Oto Yıkama, Başarı İnşaat, M B Rentekar e, ve e, sevgili e, takipçilerim Bozatlıoğlu At Çiftliği Kulübü'ne canı gönülden teşekkürlerimi gönderiyorum, sunuyorum. Ee, ve bir başka programda tekrar yine F T V'de buluşacağız. Ee, buluşma gününe kadar kendinize çok çok iyi bakın diyorum.